Abi nasıl, nereden başlayalım, nasıl anlatalım?
Şimdi senin ev soyuldu ya geçen hafta.
Evet. Siz ne biliyorsunuz?
İşte biz duyduk.
Evet.
Daha doğrusu duymadık, biz soyduk.
Siz soydunuz.
Evet.
Yani benim evimi soydunuz. Rahat rahat gelip bana söylüyorsunuz bunu.
Şimdi ama niye söylüyoruz?
Ama
Bir anasını açıklayalım.
evet.
Şimdi soyduk, senin altınlar vardı, bilezikler hanımın. Onların hepsini aldık biz.
Benim evime girdiniz, bilezikleri aldınız.
Evet. Bilezikler çalınmadı mı abi?
Evet, çalındı.
Tamam, onları biz aldık.
Senin evini biz soyduk.
Siz aldınız.
Amacımız da o yaklaşık işte onları 10 milyara yakın tutuyor. Biz
Siz ne cesaret yani benim yanıma geliyorsunuz.
şimdi
Hırsızız.
Hırsızsınız.
insan gibi hırsızız ve insan gibi konuşmaya geldik.
Bana evet konuşalım.
İki medeni insan gibi konuşalım istiyoruz.
Peki. Tamam.
Şimdi biz onları çaldık.
Evet.
Sana geri vereceğiz.
Ama 10 milyar falan tutuyormuş zaten çaldığımız.
Hı.
Belki siz de biliyorsunuz.
Sen bize 2 milyar vereceksin, bu iş hallolacak.
2 milyar. Biz de bilezikleri geri verelim sana abi.
Ben size 2 milyar vereceğim. Siz bana bilezikleri vereceksiniz.
Evet.
Evet.
Evet, şöyle gelin bakayım. Şöyle konuşalım.
Nereye abi? Nereye abi?
Gel gel kalk.
Ne oluyor abi ya? Ne oluyor? Ne yapıyorsun abi ya?
Muhammed, polis çağır oğlum.
Abi dur ya.
Kim, polis mi?
Ne polisi ya? Ne
Polis
Ay bir dakika
polisi? Ne oluyor?
çağır.
dur. Dur.
Dur bir dakika.
Karışma lan.
Arabada altınlar ya.
Ay bir dakika.
Nasıl arabada ya? Benim evimi soyuyorsunuz, bir de benim yanıma geliyorsunuz lan.
Ay.
Hırsızlar kendisinden para isteyince deliye döndü.
Nasıl cesaret bu?
Bir dakika. Ay bir dakika dur.
Ha?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Bir arabada alsan biz onları vereceğiz sana.
Evet.
Evet, beni tanıyor musunuz? Kırarım bir tarafını.
Tamam abi para almayacağız o zaman ya. Dur abi ya. Kolumuzu morarttın ya.
Tamam verecek misin bilezikleri?
Abi evet ya. Vereceğiz.
Verecek misin?
Ya vereceğiz vereceğiz.
Vereceğiz.
Tamam, içeri git oğlum.
Dur bir dakika. Aa, vereceğiz onu söyle ya.
Aradı mı polisi?
Para da istemiyoruz ya.
Yok tamam, aramadım.
Vallahi alacağız.
Şakacı kızlar panik yaptı.
Al.
Bilezikleri hepsini isterim.
Tamam. Tamam.
Yoksa kırarım bir tarafınızı sizin.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Polise sakat teslim ederim.
Tamam abi amma
Tamam mı?
Tamam.
ettin ya.
Tamam. Kolumuzu bırak.
Aman alt tarafı bir altın bilezik ya.
Hadi bak.
Kolumuzu bırak.
Altınları geri vereceğiz.
Abi ya şimdi arabaya gidecektik de.
Evet. Hı.
Biz hani anlaşsak gene diyoruz ya.
Ya dedik ki aslında ya anlatsak yani
2 milyar değil de 1 milyar olsun.
Neyin anlat? Benim bileziklerimi çalıp yanıma geliyorsun, bir de benden para istiyorsun.
Ama bak başka bir hırsız girseydi verecek miydi altınları?
Şuraya gel.
Verecek miydi? 10 milyarın gitmişti abi. Hiç bunu düşünmüyorsun.
Sen kafamı bozma
yanımızda.
Abi dur, benim panik atağım var abi, yapma.
benim, tamam mı? Buraya gel.
Abi zaten ne çay içtik ne bir şey ya.
Sen de gel. Bilezikleri bulun tamam.
Dur bir dakika abi.
Çabuk bilezikleri getir.
Bakayım.
Abi dur bir ya.
Kafamı boz.
Jantın içinde miydi? Neredeydi ya?
Neredeyse çıkarıp çabuk.
Dur tamam sen otur biz getiririz.
Dur abi kafamızı karıştırıyorsun.
Vallahi
Nerede? Nereden bilelim ya?
sürekli bir
Kaç tane ev soyuyoruz biz?
Kaç tane bir de utanmadan söylüyorsunuz değil mi?
E ne var? Alnımın teriyle kazanıyorum ya.
Ne alnının teriyle kazan? Alnının teriyle ben kazanıyorum.
Aa, heyecan yapıyoruz o kadar biz.
Sen mi kazanıyorsun? Bana bak.
Hem de panik atağım var, ona rağmen hırsızlık yapıyorum ben.
Dayak yedin mi dayak? Bana bak, kırarım bir tarafını senin.
Tamam abi vereceğiz vereceğiz, tamam tamam.
Senin bir tarafını kırarım.
Sen abi açıl, bir açıl, bir açıl, bir rahatla.
Sakin ol, sakin ol. Vallahi sakin ol.
Beni tanıyor musun?
Vallahi olmaz.
Hadi çabuk. Çabuk bilezikleri çıkarın.
Abi bak benzin kapağını aç, azıcık kokla orada orada. Tamam abi ya, tamam ya, tamam ya.
Veriyor.
Dilara bin arabaya, bin arabaya, yürü, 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 tanınmadan kaçın.
Şakazedemiz altınlarını ve evine giren hırsızları bulmanın şaşkınlığıyla ne yapacağını bilmez durumdayken şakacı kızlarımızın arabaya binip aracı çalıştırmasının ardından bir anda öfke nöbetlerine kapılıyor ve bakın sonrasında neler oluyor neler.
Anahtar nerede? Anahtar orada, hadi hadi hadi. Abi ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun?
Şaka yapıyoruz ya.
Aşağı inin!
Abi ne yapıyorsun ya?
Abi şaka yapıyoruz.
Ne şakası ya? Ben şaka maka anlamam.
Bir dakika ya.
Ne şakası?
Ya tamam, bir dakika abi ne yapıyorsun ya? Abi sen ne yapıyorsun ya?
Bak ya.
Abi ne yaptın sen ya? Abi tamam ya.
Şaka mı yapıyorsun?
Abi ne yapıyorsun ya?
Şaka ha?
Ya şaka yaptık abi.
Abi şaka ya.
Kaçacaklarını anlayınca baltayla dehşet saçtı.
Ya abi şaka şaka.
Ya bize
Abi şaka yaptı.
Ne şakası? Ne şakası?
Ne şakası? Abi sen şunu bırak.
şunu bir bırak abi, bir dakika dur.
Bırak abi.
Ya bırak şunu elindekini.
Da doğru. Mustafa Karadeniz biz şakacı kızlarız.
Kamera şakası.
Şaka yap.
Evet kamera şakası.
Evet, kamera şakası abi.
Mustafa nerede ya?
Kamera şakası mı yaptınız şimdi?
Abi evet, tamam, sen onu bir elinden bıraksana Allah aşkına lan.
Bir bırak ya kamera şakası abi ya. Ne yaptın abi ya?
Kızların ödleri patladı.
Abi ne yaptın sen ya? Abi tamam ya.
Şaka mı yapıyorsun?
Abi ne yapıyorsun ya?
Şaka ha?
Ya şaka yaptık abi.
Abi şaka ya.
Mustafa kurtar bizi.
Ne şakası ne?
Mustafa abi ne yapıyorsun ya?
Tamam, ne şakası ya?
Mustafa! Nereye gitti bu Mustafa ya? Abi şaka yaptık ya.
Ya abi ya
Kamera şakası abi Allah aşkına bırak.
kamera. Abi bir dakika dur.
Abi
Sen onu bir elinden bıraksana Allah aşkına lan.
bir bırak ya kamera şakası abi ya. Ne yaptın abi ya?
Gitti abi ya.
Ya ben de size şaka yaptım biliyor musunuz?
Nasıl abi, ne şakası?
Ne şakası ya? Abi ne şakası?
Ben de size şaka yaptım.
Camı kırdın ya.
Abi böyle şaka mı olur abi?
Ne şakası?
O da şakaydı.
Abi eşek şakası mı yaptın ya? Mustafa neredesin ya?
Ne oldu böyle ya?
Abi şimdi diyor ki ben şaka yaptım falan.
Ve beklenen adam geldi.
Kızlar bir şey söyleyeyim mi size? Şimdi şaka programında şakacı kızı olarak başladınız ya. Ha. Şimdi abi de bendendir. Ben size şaka yaptım.
Ah Mustafa ya.
Sen.
Ama ben geçen hafta da zaten ikimiz şakalandık.
Ebe Mustafa, ayıp sana be Mustafa, yuh be Mustafa, İnsan birlikte çalıştığı arkadaşlarına da böyle şaka yapar mı? Şaka yapacağız diye yola çıkan bizim kızları Karadeniz fena şakalamış. Meğer bu şaka direkt kızlara yapılmış.
Akılları çıktı zavallıcıklarımın.
Bir gün biz de seni şakalayacağız.
Mustafa değildi.
Kork bizden.
Nasıl çığlık attınız, nasıl korktunuz?
Evet korktuk yani, baksana bak ellerim titriyor hala.
Elim ayağım titredi ya.
Neyse kızlar, Mustafa Karadeniz size de bir şekilde hoş geldin demiş oldu. Demiştik ama biz Mustafa Karadeniz'e dikkat, piyango gibi adam her an size de çıkabilir diye. O zaman tüm şakazedelerin yaptığı gibi kameraya el sallayın bakalım. Geçmiş olsun hanımlar.
Şimdi bu sefer sizi kendi kameralarınıza el sallatacağım.
Ya.
Kameraların yerini zaten biliyorsunuz. Kendinize el sallayın bakayım. Bir orada vardı, başka nerede vardı?
Korkudan nereden ne bilelim Mustafa ya.
Diğer kamera neredeydi?